Bu e, Samsung S altı hakkında
Evet efendim.
e, bu bilgiyi alabilirsiniz buradan dedi. Nasıl bir bir kampanya mı bu? Ne, neyle çıkıyor?
Efendim e, mesaj gelen cep telefon numarasını doğrular mısınız efendim?
Tabii beş yüz kırk dört
Evet efendim.
iki yüz elli yedi
Evet efendim.
altmış dokuz kırk yedi.
Bir saniye efendim, kontrol ediyorum. Alo.
Alo.
Efendim e, adınızı ve soyadınızı öğrenebilir miyim?
Hamza Kurtuluş.
Bir saniye Hamza Bey. Evet, Sayın Hamza Kurtuluş. Efendim e, mesaj sizin adınıza mı geldi?
Evet doğrudur. Benim numarama geldi ama.
Evet efendim. Efendim babanıza mı geldi efendim?
Yok, benim numarama geldi.
Sizin numaranıza geldi efendim.
Evet.
Tamam. E, Sayın Hamza Kurtuluş. Efendim e, kampanyadan bahsedeyim efendim. Teknoloji Genel Müdürlüğü tarafından I M E I numaranızın son dört hanesi üzerinde yapılan çekim sonucunda belirli sayıda kişilere Samsung Galaxy S altı cep telefonu tanımlanmıştır efendim. E, siz de bu Samsung Galaxy S altı cep telefonu kazanan kişilerden birisiniz efendim.
Evet. Ne- Bu
Evet efendim, yapmanız gereken e, il, ilçe ve en yakın P T T şubenize söylemeniz, size ürünümüzü göndermemiz efendim.
e, bunu ne karşılığında göndereceksin? Yani ücreti ne?
Efendim biz herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Zaten hemen de girip e, P T T şubesine almayacaksınız efendim. Öncelikle size e, kurumumuz tarafından, devlet kurumumuz tarafından e, bilgilendirme mesajı gelecek, barkod mesajı gelecek efendim. O mesaj doğrultusunda gideceksiniz P T T şubenize, alacaksınız telefonunuzu. Telefonunuz bu arada iki yıl K V K garantili ve bir yıl kaskoludur efendim. Teslim aldığınızda e, şu anki söyleyebileceğiniz e, P T T şubesi sizden isteyeceği vergi bedeli sadece Ö T V bedeli olan yüz altmış sekiz T L ödeme yapıyorsunuz. E, iki yıl K V K garantili ve bir yıl kaskolu olan telefonunuza sahip olursunuz efendim.
Anladım. Peki kargo e, kontrollü kargo mu? Yani ben içindekini kontrol edip hani telefon sağlam mı değil mi onu kontrol edip de alabilir miyim?
Efendim tabii ki iki bin, iki bin on beş itibariyle öncesiyle öyleydi efendim. Ama bizim elimizde olan bir şey değil. Bu P T T şubeleriyle ilgili bir şey efendim. iki bin on beş bir Mayıs itibariyle, yani iki bin on altıya girdiğimizden beri efendim sadece e, ücret ödedikten sonra veyahut da kimlik bilginizi verdikten sonra ürününüzü alıp kontrol edebiliyorsunuz. Yoksa başka türlü e, bir Mayıs itibariyle vermiyoruz efendim.
Peki, peki bu başka bir kargodan yani kontrollü e, gönderilen mesela M N G kargoda bu özellik var. Oradan gönderebilir misiniz bana telefonu?
Evet. Efendim kurumumuz sadece P T T şubesi üzerinden yönlendiriliyor efendim.
Hmm, peki anladım.
Evet efendim. Zaten ücreti biz talep etmiyoruz efendim.
Bu numara sahtedir.
Ee, e, anlaşmalı olan P T T şubelerimiz, yani il ve ilçenizi doğrulamak amacıyla P T T şubenize yönlendiriyoruz efendim.
Yok, yok şimdi hani bu böyle bilgiler hani bazı yerlerde var. E, kargolardan e, salatalık çıkıyor, hıyar çıkıyor, patlıcan çıkıyor.
Dolandırıcı.
Yani öyle bir şeyle karşılaşmamak için
Efendim böyle şeyle karşılamamak için e, kurumumuzda size güvenimizi sağlamak için bizim için memnuniyetiniz önemli.
Hıyar çıkarsa, hıyar çıkarsa ne yapacağız de.
Şöyle bir e, sistemimiz var demiştim, daha önce de söylemiştim efendim. Şöyle efendim, e, siz ürünü almadan önce zaten gidip hemen paranızı yatırmadan önce efendim e, sadece size barkodlu, bakın devlet e, güvencesi altında, devlet kurumu güvencesi altında size barkodlu bir mesaj gönderiyor efendim. O mesaja güvenerekten o mesaj e, güvencesi altında gidip Sayın Hamza Bey telefonunuzu alacaksınız efendim.
B T K bu işlerle uğraşıyor mu de. Hıyar çıkarsa ne yapacağız de.
Evet, peki anladım. Ee, peki hocam ben bir e, tekrar bir danışma e, danışayım. Ben de d- devlet kurumunda çalışıyorum da. Ha- Hangi kurum ilgileniyor demiştiniz hocam bununla?
Evet efendim. Efendim Türkiye Cumhuriyeti Teknoloji Genel Müdürlüğü efendim.
Teknoloji Genel Müdürlüğü. Tamam hocam ben bir iletişime geçeyim. Tekrar size geri döneyim.
Taşak geçsene.
Tabii efendim. Tek, e, ben düşünecek diye onayladım efendim.
Hı hı.
Tekrardan düşündüğünüzde bana e, geri gelebilirsiniz efendim. Geri bildirim yapabilirsiniz.
Tamam.
İyi günler diliyorum efendim.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim.